Evet arkadaşlar, bugün video çekiyor, çekiyorum ve e, Barbie'nin ahşap evini tanıtıyorum. Burada e, Chelsea uyuyor. Burada Ken e, televizyon izliyor. Burada da Barbie ailesine yemek hazırlıyor. Chelsea şimdi uyandı. Annesine bir şey soracak sanırım. Merdivenlerden iniyor. Anne, yemek hazır mı? Hazır tatlım, otur bakalım. Tamam anneciğim. Oturamıyorum anne, bir saniye. Hoppa, şöyle oturayım. Ay, ay. Baban en sonunda yiyecek. En son yiyecek çünkü e, ben onu an, ay babana televizyonun orada getireceğim çünkü mutfakta sığamıyor. Tek ikimiz sığabiliyoruz. Aa anne, tamam ben doydum. Çantamı hazırlayıp okula gideceğim. La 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 la. Hop Allah. La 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 la. Önce kollarımı kaldırıyorum. Sonra çantamı takıyorum. Ay, yanlış takmışım. Bu buraya da, diğer koluma da diğer şeyimi takacaktım. Bir de şöyle şunu da şöyle taktım mı? Heh. Bunu da indireyim. Kolumu da indireyim. Heh. Anne, ben arabaya gidiyorum. Siz de gelirsiniz. Hoppa. Tamam tatlım, ben de yemeğimi yedim. Ben de gidiyorum. Biraz sürmem zor oluyor. Chelsea'cığım sen çekil. Ben sırdık.